Dikili'ye vardık. Çok güzel iki tane koya gideceğiz. İki deli İstanbul'dan bizimle sürmek için gelmişler. Nihat abi komando yetiştiriyorum, yine virajlardan götüreceğim. Pizza plajına gidiyoruz arkadaşlar. Pissa plajı daha doğrusu. Çok önerdikleri bir plajdı ama yol berbat. Ve Dikili yol ayrımı. Ha, 4 kilometreymiş. Güzel. Yol ayrımından sadece 4 kilometre içeride Dikili'ye vardık. İlçe merkezine doğru gidiyoruz. Ondan sonra çok güzel iki tane koya gideceğiz. Çok kalabalık değilmiş ya. Ben çok kalabalık tahmin ediyordum ama pandemi böyle biraz daha turizmi hafifletti tabii ki. Dikili merkezde planımız yoktu. Sadece oradan geçecektik ama Dikili güzel bir yer. Dikili meydanına geldiğimizde tanıdık bir motosiklet gördük.
<chuckles> Acaba mı hani motosiklet motosiklete benzer dedik ama bir baktık yo, bu bildiğin sarı öküz.
Dikili'nin girişinde bir motor gördük, tanıdık. Baktık ki Kelaynaklar çiftinin motoru. Kelaynaklardan Nihat ve Arzu'nun. Deliler oraya karşıya oturmuşlar ve bize sürpriz yapmışlar.
Ara ara onlar bize böyle sürprizler yapar.
Tabii.
Bilenler bilir, bizi takip edenler.
Evet, çok güzel bir sürpriz oldu bu da.
<chuckles> Çok güzel bir sürpriz oldu, evet.
Arkadaşlar Dikili'ye vardık.
Evet.
Dikili'nin merkezine girince tanıdık bir motor gördük. Bakın kimler gelmiş. <laughs> İki tane deli İstanbul'dan çıkmış, bizi Dikili'de yakaladı. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Şimdi birlikte Denizköy'e doğru süreceğiz. Nihat abi komando yetiştiriyorum, yine virajlardan götüreceğim. Birazdan. Dikili'de Kelaynaklar'la buluştuktan sonra yola devam ediyoruz. Birlikte Pizza Koyu'na güneş batırmaya gidiyoruz.
<chuckles> Evet, yine bir gün batımı kovalamacası, koşturmacası. Pissa Koyu'nu daha önce duymuştuk, araştırmıştık.
Evet.
Gerçekten hem kumunun, değil mi, kumunu, manzarasını ve gün batımını merak ediyorduk.
Manzarasının.
Dikili'den Çandarlı'ya mutlaka sürün motosikletinizi.
Evet.
Arabayla da olur, hiç fark etmez. Çünkü şöyle düşünün, sağ tarafınızda sürekli bir güzel manzaralar eşliğinde güzel virajlar yapıyorsunuz ve çok güzel yerler görüyorsunuz. Pissa plajına, Dikili Pissa plajı. Anam. İnşallah böyle değildir bu. Bu yolun devamı. Pissa plajına gidiyoruz arkadaşlar. Pissa plajı daha doğrusu. Çok önerdikleri bir plajdı ama yol berbat. İnşallah böyle devam etmiyordur sonuna kadar. Sos, toprak. Sadece solda güzel bir manzara var. İnşallah gittiğimiz yerde güzeldir. Of, çok güzelmiş ya. Çok güzel görünüyor. Tam da ışığın güzel olduğu saat. Pissa Koyu'nda gün batımını da izledik. Şimdi Denizköy'e doğru gidiyoruz ama motorcu dostlarımızdan Memduh abi sağ olsun bizi bekliyor. Kamp atacağız gibi görünüyor, bakalım. Pissa Koyu'na gelirseniz birkaç kilometre, 5-6 kilometre kadar bu öyle bir zeminde, toprak bir zeminde süreceksiniz ama sert bir zemin. Çok sorun olmuyor motosiklet için. Geldiğinizde uçta ücretli bölüm var. Orası biraz daha organize sanırım, tesis vesairesi var. Biz kapıda giriş kişi başı 50 lira diye gördük. Ama çadır için ayrı bir ücret alıyorlar mı bilemiyorum. Ama yan tarafında çadıra çok uygun bir alan var. Biz orada motosikletimizi park edip güneşin batışını izledik ve drone çekimlerimizi yaptık. Güzel bir yer.
Yani gelinebilir mi? Evet, gelinebilir. İzlenebilir burası. Gün batımı çünkü özellikle çok güzel oldu, güzel battı. Küçük adacıkların arkasından izleyebiliyorsunuz güneşin batışını. Sadece onun için bile konaklanabilir.
Bir sonraki yolculuğumuza eşlik etmek ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için paylaşımımızı beğenmeyi ve değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.